Günaydın arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah umarım. Hepiniz sağlıklı, sıhhatlisinizdir. İnşallah Rabbim dirlik, düzen, huzur, mutluluk eksik etmesin evinizden, hayatınızdan. Nasıl bir şekilde söyleyeyim? Evet, evliler, ev, se, evliler, sevgililer, nişanlılar. Bugün sevgililer günüymüş. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Ama benim kendi görüşüm, sevgi bir gün için değil arkadaşlar. Sevgi bir gün için değil, sevgi ömür boyu olmalı. Sevgi karşılıklı olmalı. Sevgi beklentisiz olmalı. Karşındakinden hiçbir şey beklemeden Allah rızası için sevmelisin. Sen Allah rızası için seversen Rabbim de seni sever. Hoşgörülü olmalısın. Olmalıyız yani. Cümlemi yanlış kurdum. Olmalıyız. Tekrar e, dileğim Rabbim evlerimizden huzuru, önce sağlık, sağlığımızı, huzurumuzu, mutluluğumuzu e, eksik etmesin, daim etsin inşallah diyorum. Ve arkadaşlar bugün sizinle e, Selanik örgüsünü yapmak istiyorum. Bakın böyle ben biraz yaptım. Mavide biraz yaptım. Bakın. Bismillah diyerek başlayalım. Günümüze Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Rabbim işimizi gücümüzü rast getirsin inşallah. Böyle bunu yapacağım. Şu renkle de yaptım. Bakın arkadaşlar böyle. Böyle. Model olsun diye şöyle şunu şuraya bırakayım. Ya da şöyle mi bırakayım? Şöyle bırakayım. Şunu da yanına bırakayım şöyle. Görünür halde olsun ki arkadaşlar çekersiniz inşallah modelini. Tabii örgü örenler çoktur arkadaşlar. Yapanlar çok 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 yapanlar. Ama hani ben de böyle Selanik örgüsünü sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl yapıldığını. Ya Allah ya Bismillah Bismillah diyelim. Şuraya bir yirmi ilmek atalım. Şöyle ipimizi.
<clears throat> Şöyle yaptık arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, ilmek atacağım ben şimdi burada. Bakın şöyle. Şu ipi aldım. Böyle içerisinden çıkarttım ve şöyle çektim. Tekrar şöyle baş parmağımla aldım, doladım, öbür taraftan çektim. Bunu herkes biliyordur arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle. üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, ben sadece sizinle bir geçiş nasıl yapıldığını göstermek için kur başlıyorum. Çünkü burada yapmışım arkadaşlar. Bunu böyle buradan bağlayalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ya Allah ya Bismillah. Evet arkadaşlar. Bir ters bir düz alacağız. Bir ters bir düz arkadaşlar. Bakın bir tersinden bir düzün ters aldım. Ters aldım. Şimdi düz ilmek alacağım. Bir ters bir düz, bir ters bir düz. Şöyle.
Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş model kendisini göstermeye başladı. Böyle.
Arkadaşlar ben biraz yaptım. Bakın model kendini gösterdi arkadaşlar, bakın. Böyle kendisini gösterdi şu an model. Evet, bunu tekrardan anlatımlı yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli baştakine, baştaki ilmeğimizi sürekli boş alıyoruz. Bakın boş aldık ilmeğimizi. Baştaki ilmeğimizi boş aldık. Şimdi ikinci ilmeğimizi, haroşa olmayan ilmeğimizi bakın. Şişteki gözden değil arkadaşlar. Bakın şişteki gözden değil. Bakın şişteki gözden değil. Şöyle yapınca görünür. Bir alttakinden. Bir alttakinden geçirdik arkadaşlar ve çıkardık. Şöyle. Tekrar haroşa olanı ördük. Bakın. Ördük. Tekrar bakın arkadaşlar. Şimdi burada belli olur. Bakın. Bakın şuradan. Şu şiştekinden değil, bir alttakinden şişimizi geçirdik ve ipimizi oradan çıkarttık. İkisini bir çıkarttık arkadaşlar. İki ilmeği birden çıkarttık. Tekrar haroşa olanı ördük. Sırasıyla tekrar yine bir alttaki gözden aldık ipimizi. İkisini bir çıkarttık. Haroşa olanı ördük. Tekrar yine bakın arkadaşlar. Bakın şöyle bakın. Bakın. Şöyle bir alttakinden. Bir alttakinden geçirdik şişimizi ve ipimizi aldık. Böyle. İpimizi aldık ve ikisini bir çıkarttık ilmeklerin.
Yine bir alttakinden tekrar haruşeden, yine bir alttakinden haroşe, bir alttaki haroşe. Arkadaşlar böyle her seferinde böyle sürekli haroşe olanı düz örüyoruz. Tersten olanı bir alttaki gözler. Şimdi bakın aynen yine aynı işlem arkadaşlar. Bakın aynı işlemi yapıyoruz. Bakın böyle. Bakın iki tarafı da aynı. Bakın bu tarafta aynı. Bakın bu tarafta aynı. Bu Selanik örgüsü arkadaşlar. Bunu bere yapar, berelerde, atkılarda, hırka yapabilirsiniz çocuklarınıza. Yani sizin tercihinize kalmış canlar. Nasıl isterseniz, yeter ki yapalım, yeter ki üretelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videomu sonlandırmak e, istiyorum. Tekrar hepinize kolay gelsin diyorum. Bakın arkadaşlarım. İnşallah hepiniz yapabilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle. Bakın her rengini yaptım. Allah'a emanet olun diyorum. İnşallah başka videolarda görüşmek ümidiyle arkadaşlar. E, video videomu izleyip reklamlarıyla beraber izlerseniz arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, destek çıkarsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Başka videolarda görüşmek ümidiyle inşallah.